Doğanşehir'de şu anda gündemde tütüncülük var. Demin bir arkadaşımız da sormuştu. Ee, Doğanşehir'de hemen hemen bütün aileler buraya tütün ekmişlerdir. Tütün, to- torba yasada tütünle ilgili yeni bir düzenleme geliyor. O nedenle düzenleme çıkmadan tütünün para edeceğini de düşünmüyoruz. Ne alan var ne satan var tütünün. Zaten Doğanşehir'de bir kayısı vardı.
Kayısı vardı.
Kay, kayısı vardı.
Ee, ekonomik e, geliri, şöyle mikrofona biraz daha yakın rica edeceğim ben size.
Hı.
Ee, daha net bir ses ulaştırabilmek adına.
Tamam.
Ee, ekonomik olarak e, bu ürünlere, tarımsal ürünlere dayanıyor e, Malatya'daki ticari canlılık.
Evet.
Hal böyle olunca...
Doğanşehir'deki, özellikle de Doğanşehir'deki ticaret tarıma dayalı. Ta, tarıma dayalı olan ekonomi. E şimdi kayısı zaten Doğanşehir'de kayısı bu sene yoktu. Olduğu zaman da para etmedi. Elma ağaçlarını kestiler, elma da yok. Tütün vardı vatandaşın elinde kalan. Tütün de işte bu meclisteki torba yasada bir yeni bir düzenleme yapılıyor. Yeni düzenleme, vatandaşlar onu bekliyor. O düzenleme çıkmayınca da vatandaşların elinde tütün öyle olduğu kaldı. Ticareti yapılmıyor. Ne alan var ne satan var.
Peki, bunu gündeme getirdik. Bunun dışında aktarabileceğimiz gündem maddeleri var mı?
Bunun dışında da Malatya'da şu anda film festivali, yedinci Uluslararası Film Festivali devam ediyor. Halen devam ediyor. Çok yoğun bir ilgi var film festivaline. Ee, çok iyi değerlendiririz.
Ayın on altısına kadar da devam edecek.
Evet, on altısına kadar devam edecek.
Peki, ee, Şükrü Bey, Şükrü Sağlam efendim, T R T Malatya muhabirimiz bizim aynı zamanda. Ee, neler yaşanıyor Doğanşehir'de, Doğanşehir'le ilgili gündemi de sizden alacağız.
Evet efendim, teşekkür ediyoruz. Ee, aynı zamanda e, şu anda Doğanşehir'i dünyaya tanıttığınız için e, sizlere teşekkür ediyoruz. Ekibimize teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadılar. Burada bizleri de gördüler. Şimdi Doğanşehir dediği zaman zaten Doğanşehir'de bir e, sadece tarım yapılıyor. E, sanayileşme henüz yok. Sanayi sitemiz yeni yapıldı ancak ufak tefek e, çalışmalar yapılıyor. E, Dolayısıyla tarım dediğimiz zaman elma gelir aklımıza, e, kayısı gelir. Tabii demin e, Hüseyin abinin de bahsettiği gibi tütün gelir. Vatandaşın yüzde doksanı bu sene tütün ekmiş durumda. Hatta elma bahçelerini tahrip edip tütün ekiyorlar. Ancak tütünün de akıbeti şu an belirsiz. İnşallah güzel bir e, geleceğe kavuşur. E, güzel bir şeyler yaparlar ve üreti-, üreticilerimizin elinde tütünler kalmaz. E, biz bunu umut ediyoruz. E, elmaya gelince elma Doğanşehir zaten elma yeri, aroması yönünden çok zengin. Kaliteli elmaları yetiştiriyorlar. E, Bu vesileyle de Doğanşehir'de e, sıklıkla aslında eksiğimiz bir meyve suyu fabrikasının yapılmış olması ya da yapılması. Bugün elmalarımız bu sene rekor seviyede satılıyor. dört yüz kuruş elmamız gidiyor. E, geçmiş bahçede e, satış, toptan satış fiyatı dört yüz kuruşa gidiyor e, meyve suyuna.
Bu bahçedeki satış fiyatı.
Ay, bu geçen yıllarda yani kırk kuruş bu. Geçen yıllarda bu e, on ile yirmi kuruş, beş kuruşa kadar düştüğü de olurdu. Vatandaşın çoğu zaten bunları ağaçlarda bırakıyorlar, e, ekmiyorlar. E, Elma Festivalimiz vardı. Başkanımız demin e, birçok hizmetlerinden bahsettiler ama e, buna değinmediler. Keşke biz e, Elma Festivalimizi yeniden canlandırsak. Keşke elmalarımızı satabilsek. Keşke e, Doğanşehir'e daha çok para girdisi olsa. Yani bunları biz e, dört gözle bekliyoruz ama e, ne yazık ki Doğanşehir'de biraz e, sıkıntılı, e, yani üretici bakımından sıkıntılı anlarımız var. E, ayrıca Doğanşehir'imizde bir cezaevimiz yapılıyor. Yaklaşık bin beş yüz e, açık beş yüz kapalı olmak şartıyla. E, bu da bin dönüm üzerinde, e, üzer, arazi üzerinde bunlar e, bir e, dönüşüm çalışması yapıyorlar. Fabrika yapacaklar büyük ihtimalle. E, burada belki umut ediyoruz. İnşallah ürünü, e, ürün para edecek. Doğanşehir'de üretilen her ürün para edecek. Çünkü e, eğer bu söylendiği gibi olursa, yani bahsedilen bize, bizlere aktarılan bilgiler şu yönde. Deniliyor ki e, cezaevi buradaki e, Doğanşehir'de üretilen ve çevresinde e, hatta ve hatta Malatya'dan üretilen e, tüm ürünleri, kayısı, elma ve diğer ürünleri alıp kendi bünyesinde işleterek bunu dünyaya e, önce kendi bünyesine pazarlayacak, arttığı zaman e, iç piyasa ve dahasında da dış piyasada değerlendirecek. Biz bu bilgileri alıyoruz. E, bunu da buradan, e, bu, bu aldığımız bilgiler bakanların ağzından duyduğumuz bilgilerdir. Sayın bakanlarımız bunları ya zamanla geldiklerinde bu, açık, bu tür açıklamaları da yapıyorlar. Hani burada da halkımıza duyurmuş olalım. Müsterih olsunlar, ağaçlarını sökmesinler. Ancak e, halkın en çok istediği Elma Festivalimiz olsun.
Peki, bunu da duyurmuş olduk. Böylece teşekkür ediyoruz efendim. T R T Malatya muhabirimiz Şükrü Sağlam ve gazeteci Hüseyin Karaaslan aktardılar Malatya ve Doğanşehir gündeminden detayları bizlere.
Biz teşekkür ediyoruz. Size ve ekibinize saygılar sunuyoruz efendim.
Kolaylıklar diliyoruz efendim.
Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Değerli radyo dinleyenleri, yeniden müzikle devam ediyoruz. Aşık Hanefi Ünver'i dinleyeceğiz efendim. Ölene Kadar isimli kendi eserini bizler için seslendirecek.